Arkadaşlar, Ünsal Dijital Ders Platformu'na hoş geldiniz. Kitapta kaldığımız yerden devam ediyoruz. dört C bölümündeyiz. Burayı size vermiştim. Ev ödevi vermiştim. Üç kere yazılacaktı. Umarım hepiniz yapmışsınızdır. My neighborhood, yani benim civarımdaki yerler. Ee, işte dükkanların isimlerini söyleyeceğiz şimdi. Dinliyoruz.
Greengrocers,
Greengrocers, manav demek arkadaşlar. Siz de bunları yazın evde. Üç kere bilmediklerinizi mutlaka.
Butchers,
Butchers, kasap demek arkadaşlar.
Florists,
Florist, çiçekçi demek.
Library,
Library bildiğiniz gibi kütüphane demek.
Chemist,
Chemist, eczane.
Bus stop,
Bus stop, otobüs durağı.
Bank,
Bank, banka.
Sports centre,
Sport center, spor merkezi.
Post office,
Postane demek arkadaşlar, post office.
Department store.
Department store, e, büyük mağaza anlamında, alışveriş merkezi, mağaza anlamında. Bunları da yine bilmediklerinizi üç defa yazacaksınız. Ben kontrol edeceğim tatil dönüşü. Evet, burada ne yapıyoruz? Look at the map and answer the questions demiş. Bakıyoruz şimdi, yer yön tarifleri bunlar. What is the opposite the bus stop? Bus stop ne diyor? Opposite ne demekti? Karşısında. What is the opposite of the bus stop? Bus stop yani otobüs durağının karşısında ne vardır diyor otobüs durağı. İşaretleyelim. Burası otobüs durağımız. Karşısında ne var arkadaşlar? Florists var değil mi? The, the florists doğru cevap. İkiye bakıyoruz. Hemen dinleyelim.
The Florists.
Evet. What is the
The Sports Center.
What is on the corner of Walnut Street and Edison Road opposite the bank? Walnut Street ve Edison Road köşesinde ya, ya da e, bankanın karşısında ne vardır diyor. Ne vardır arkadaşlar?
Yani şu e, köşeden bahsediyor. The Sports Center, değil mi? Walnut Street ve Edison Road. Edison Road, Walnut Street, köşesi Sports Center.
The butcher's.
Um, what's the between the florist and the greengrocers? Uh, the uh, florist, çiçekçi ve greengrocer, manavın arasında kalan yeri soruyor bize. Ne diyoruz? Kasap. Yani arasında. Between butchers. Peki dörde bakalım. You are at the bus stop. Walk past the sports center. What's on your right? What's on your, what's on your left? Otobüs durağındasınız. Otobüs durağı burası. Sports Center'ı geçiyorsunuz. What's on your, on your right? Sağınızda kalan yerin adını soruyor. Buraya geldiniz. Buradan buraya geldiniz. Chemists. Peki solunuzda ne kalıyor? Chemist'in, e, bu buraya kadar geldiniz. Solunuzda ne kalıyordu? Post office. Değil mi? Florist, Department Store, Greengrocer, Library ve Post Office eşleştirme yapıyoruz. Evet. Florist neydi? Çiçekçiydi. C. Buy some flowers. Yani floristten ne yaparız? Biraz çiçek alırız. Biraz çiçek alırız. İkiye bakalım. Department store. Department store'dan ne alırız? Veya ne yaparız? Department store düşünelim. Mağaza demekti. Tişörtümü, yeni tişörtümü oradan değiştirebilirim değil mi arkadaşlar? Change my new t-shirt. Doğru yanıt. Greengrocers, manavda arkadaşlar. Ne alırdık oradan biz? Buy some fruit diyebiliriz değil mi? Yani biraz meyve alırız. A doğruydu. Library'de ne yaparız yani kütüphanede? Kitaplarımızı geri veririz değil mi? Take back these books. Peki post office'te ne yaparız arkadaşlar? Send this parcel, yani bu e, bir kutu göndermek istersek post office'e gideriz. O da B olacaktı. Geçiyorum. Evet, burada imperatives yani emir verme terimleri var arkadaşlar. Affirmative yani olumlu cümlesi turn left into Green Street, negatif cümlesi don't walk in the street. Negatif yaparken don't'la kullanıyoruz. Olumlu yaparken zaten fiilimizi aynen yazıyoruz. Şimdi burada e, imperatif yapacağız yani emir cümleleri kullanacağız. Bire bakalım.
Don't walk in the street.
Ne diyor? Sokakta yürümeyin diyor. Emir cümlesi yapıyor. Olumsuz emir cümlesi don't walk in the street. İkiye bakıyoruz. İkide ne yapıyor?
Always wear Clothes at night.
Geceliğin daima bakın üstüne açık renkte, neon renkte bir yelek giymiş. Açık kıyafet, açık renkli kıyafetler giyiniz geceliğin diyor. Wear olacaktı. Yani biz bunları buraya yerleştiriyoruz. Cross, not text, put on, not listen, not walk ve wear e, fiillerini yerleştiriyoruz. Bakalım üçe. The street at a zebra crossing.
Cross the street at a zebra crossing.
Evet, duydunuz siz de. Cross the street dedi. Yani sokağı, yolu nasıl geçin? Yaya geçidinden geçin diyor. Zebra crossing yaya geçidiydi. Dörde bakalım. When you walk. Evet, şurada dörtte ne yapıyor? Mesaj yazıyor. Ne yapacağız?
Don't text when you walk. Don't text when you walk.
Evet, yürü, yazar yürürken e, yazmayınız diyor. Don't text when you walk. Peki beşte ne yapıyor? Yolun ortasında müzik dinliyor değil mi? Kapatmış kulaklarını. Bakıyoruz.
Don't listen to music in the street.
Evet, ne diyeceğiz? Don't listen to music in the street. Yol ortasında müzik dinleme. Peki your helmet. Helmet bas, başlık demek, kask demekti. Altıya bakıyoruz. When you ride your bike. Bisikletini sürerken e, ne diyeceğiz? Hangisini diyebiliriz? Put on, değil mi?
Put on your helmet when you ride your bike.
Put on giymek demek arkadaşlar. Takmak, giymek demek. Burada yine bilmediklerinizi lütfen yazınız üç defa. Wear, wear giyinmek, cross karşıdan karşıya geçmek, zebra crossing'i biliyorsunuz, yaya geçidi. Don't text, yazma, yazı yazma, mesaj atma anlamında. Don't listen, dinleme. Put on'da takmak, giymek anlamında. Helmet, kask demekti. Evet. Temizliyoruz. Evet. Bu kısma bakıyoruz şimdi. Listen in pairs, act out dialogue. Siz evde kendiniz böyle bir diyalog yapıyorsunuz. Yani şimdi dinleyeceğimiz gibi dinliyoruz önce.
Excuse me, can you tell me where the butcher's is? Yes, sure. Go down Walnut Street and turn right into Edison Road. The butcher's is on your right. On my right? Yes. It's between the greengrocers and the florists. You can't miss it. Okay, thanks.
Evet. Dinlediğiniz gibi siz de kendinize e, mesela bank diyorsunuz. E, iki kişi oluyorsunuz. Yani hayali e, oyun gibi yapın bunu. Tina, Paul diyelim. Tina ve Paul burada nasıl e, birbirlerine yol anlatmışlar? Siz de onun gibi aynısını yapıyorsunuz. Mesela bankayı e, söyleyeceksiniz. Blue Street'ten, Walnut Street'ten dümdüz gidiyorsunuz, sağa dönüyorsunuz. O sizin solunuzdadır diyebilirsiniz banka için. Mesela Greengrocer soracak. Walnut Street'ten dümdüz gidip sola dönüp biraz ilerleyip sağınızda kalacak diye e, hangilerini kullanmanız gerekiyor? Excuse me, can you tell me the where the butcher is? Yes, sure. Go down, aşağı inmek. Yani go down Walnut Street, Walnut Street'ten aşağı inin. Turn right into Edison Road. Turn right into Edison Road'a, Road'dan sağa doğru dönün demek. The butcher is on your right. Yani kasap sizin sağınızda kalacak diyor. On my right, sağımda mı? Yes, it is between the greengrocers and the florists. You can't miss it. Evet, bu diyor. Greengrocer ve çiçekçinin arasında kalır diyor. Onu kaçırmayacaksın diyor. Te- teşekkür ederim diyor. Siz de bunun gibi evde bir örnek yapınız. İlla bunların örneği olmak zorunda değil. Florist olur, banka olur, department store olur. Herhangi biri olabilir. Kendiniz evde yapıyorsunuz bunu. Evet. Yine evde yapabileceğiniz bir örnek. Yani hemen hemen aynı şey diyebiliriz. Kalıpları kullanarak where, could you please tell me how to how to get to the, how do I get to the, giving directions, walk down, yani aşağı yürüyün. It's on your left, it's on your right, sağınızda kalır. Turn left, solunuzdadır. It's on the corner, o köşesindedir. It is opposite of the chemist mesela. İşte eczanenin karşısındadır. It is next to florist mesela çiçekçinin yakınındadır, bitişiğindedir bir şeyi tanıtırken, bir yeri gösterirken, tanıtırken bunları kullanıyoruz arkadaşlar. Between, next to, opposite, corner hepsini kullanabilirsiniz. Mesela burada library'yi tanıtmış. Library nasıl gider? Post office'e yapmış. Greengrocer yapmış ve The Chemist yapmış. Örnek olarak bakın böyle. Siz de evde bu şekilde yapınız.
Yine reading bölümü. Walk dinleyelim arkadaşlar.
Walk out of the house. Walk past the post office. Turn right into Walnut Street. Go past the sports center and then turn right into Edison Road. Cross the street and walk past the bank.
Evet. Jenny neredeymiş?
Jenny's at the department store.
Department Store'da olduğunu buldu. Yine aynı örnek. Bu örnekleri de evde çalışın lütfen. Yine bunlar da aynı şeyleri söylüyor. Mesela okuyalım, dinleyelim.
Leave the bus stop and walk down Walnut Street. Go past the library and turn right into Bluebell Street.
Evet.
My friend is at the chemist's.
Evet, burada bus stop'tan yani otobüs durağından Chemist'e nasıl geleceğini anlattı arkadaşının. Siz de evde örneklerle yapacaksınız zaten bunu. Evet.
Where's the bank?
The bank is on Edison Road.
The bank is next to the department store.
Evet, bankanın nerede olduğunu soruyor arkadaşlar. Banka neredeydi? Buradaydı. The bank is on Edison Road. Birisinde Edison Road üzerinde demiş. Diğerinde de the bank is next to the department store. Yani department store'ın bitişiğinde demiş. İki şekilde de söylenebilir. Hem bu yol üzerinde diyebilirsiniz, hem de department store'un bitişiğinde diyebilirsiniz. Florist'e bakalım.
Where's the florist?
Florist nerededir? Yani çiçekçiyi sormuş.
The florist's is on the corner of Walnut Street and Edison Road.
Walnut Street ve e, Walnut Street ve Edison Road'un köşesindedir demiş. Bir bu şekilde anlatmış.
The florist is next to the butcher's. The florist is next to the butcher's.
Bir de ne demiş? Hem köşesindedir demiş bu yolun hem de Butcher'ın yanında yani bitişiğindedir demiş. İki şekilde söylenebiliyor. Bu da bunu anlatıyor. Evet.
Where's the butcher's?
Where is the butcher?
The butcher's is on Edison Road.
The butcher's is between the greengrocer's and the florist's.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Neyin nerede olduğunu anlatıyor. Şimdilik bu kadar. Devamı gelecek.